Elimde görmüş olduğunuz şapkayı Fransızlar iyi tanıyor. İspanyollar, Portekizler ve İngilizler de. Ve hatta Güney Amerika'da Kolombiya, Arjantin, Uruguay, Paraguay, Haiti, Venezuela, Brezilya ve daha birçok dünya devleti onu biliyor.
Peki biz onu ne kadar tanıyoruz? Özellikle Afyonkarahisarlılar, Kütahyalılar, Eskişehirliler biz bu şapkayı ne kadar tanıyoruz? Frig şapkası dünyada özgürlüğün ve demokrasinin sembolü olarak kullanılan bir şapkadır.
Roma'da özgür insanların sembolü olarak kullanılmış ve kölelere azat edildiklerinde sembolik olarak verilmiştir. Milattan önce kırk dört yılında Roma'da Sezar'ın ölümünden sonra Cumhuriyete geçişin sembolü olarak kullanılmıştır. bin beş yüzlerde Rönesans döneminde yeniden canlanmış ve yayılmıştır. on sekizinci yüzyılda Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nda sembol olarak kullanılmıştır. Yine bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nin sembollerinden biri Frig şapkası olmuştur. Fransız İhtilali'ni yapanlar kırmızı Frig şapkaları takmışlardır. Fransa'daki bu sembol olma durumu sahiplenme olarak devam etmiş ve iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarının sembolünün Frig şapkası olarak kabul edilmesiyle günümüze yansımıştır. Arjantin, Haiti, Paraguay, Brezilya, Kolombiya, Uruguay, Venezuela, El Salvador, Küba, Nikaragua, A B D, Portekiz, İspanya, Hollanda gibi dünya ülkelerinde özgürlük sembolü olarak benimsenmiştir. Arjantin armasında, Bolivya devlet bayrağında, Kolombiya donanma sancağında, Küba armasında, El Salvador bayrağında, Haiti bayrağında, Nikaragua bayrağında, A B D Senatosu mühründe hep Frig şapkası kullanılmıştır. Frig şapkası tarihsel yolculuğu ile günümüze taşınmış ve son olarak iki bin yirmi dört yılında Paris Olimpiyatlarında sembol olarak kullanılmıştır. Frig şapkasının yolculuğu önümüzdeki yüzyıllarda da devam edecektir.